Merhaba arkadaşlar. Bugün hayatta kalma oynayacağız Emir'le. Neyse, dünyaya girelim. Ve geldik. Evet arkadaşlar, çok güzel bir yerde doğduk, değil mi? Çok güzel bir yerde doğduk, değil mi? Sana niye vuramıyorum? Ha, tam vurabiliyorum. Ay, tam yapma.
Portal, portal, portal.
Portal mı? Lan nerede?
Burada.
Aa, ben onu nasıl görmedim?
Yağmaladık. Portal.
Neyse.
Yağmaladık desenler.
Tek tek kılıç yapabiliyorum. Şuradan odun kırayım. Aa, ne oldu? Şunları kırabiliyorsun. Süper. Bunlardan ev yaparız. Ben alıyorum bunları.
Neden kalır?
Ben bunları alacağım. Bunlardan ev yaparım. Aa.
Koruma inşallah. Aa, bu arada çalışma masası var mı? Demir yapabiliyoruz birkaç tane. Kanka, bir tane demirimiz var. Hayır.
İlk saniyede ev yap. Ay, ev diyorum. Demir yaptık. Ya ben hayatta kalmada nasıl ev yapacağım?
Taş kazar mısın? Ben
Ya ben hayatta kalmada ev yapmayı sevmiyorum.
Taş kazar mısın? Bir taş kaz.
Kazıyorum. Magma kazacağım. Ya düzlüğe gidelim. Şu adaya ev yapalım. Çok güzel ada. Ya bu en sevmediğim biyomlardan biri ama en sevmediğim tam değil.
Kanka, ben de Kanka, çakıla gerek yok. Bende 1 milyon tane var. Bende 5 tane çakıl var. Yeterli.
Bende 5 tane var.
Of, bende 0 tane yok. Ay, bende 0 tane.
Ne ara yap?
Ya buradan gidelim, burası en sevmediğim bir yol. Dur dur dur, gitme. Beni bekle.
Buradan yüksek.
Beni bekle.
Kanka kırık taş kazma.
Biraz odun kazalım. Bu odunlar ev için güzel oluyor.
Kırık taş kaz var mı sende? Var.
Benim bu odunlardan bir sürü almam lazım. Ev yaparken çok güzel bunlar.
Kanka ev yapmak için milyon tane toprak da onların zaten ev yap. Ay, bunları ikili dışarıda katarım.
Dur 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 dur. Hazır bu kadar bu odundan toplamışken ben birkaç tane daha toplayacağım.
Tavuk var mı? Aa,
Kim kaç tane?
Yok hadi.
Dur dur dur. Video çekiyorum.
Ben
56. Neyse elimle kazacağım. Dön dön dön. Evet 6 yok 7 dakikada 64 tane topluyoruz. Oh, tam 64 tane oldu. Ay, nereye gittin? Bekle bekle bekle. Aha yemek var burada. Aldım. Dur dur bekle. Hareket etme. Yanına geleceğim. Eğilme.
tamam.
Yanına gelmeye çalışıyorum. Aa, yavru tilki çok sevimli. İnşallah kurt yoktur. Ya da köpek. Şuradan bunları sen mi koydun bilmiyorum. Büyük ihtimalle sen koy. Sen nereye gittin? Bu kadar uzaklaşma. Aha gördüm ismi etiketini. Geliyorum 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 geliyorum. Buldum. Buldum seni. Oo. Sende kaç tane odun var?
32.
32. Bende 64.
Yani 32 tane tahta var. Odun değil.
Ha. Bende 64 tane odun var.
Ağaç tahta. Aynen.
Ya başka bir adaya gidelim. Burası çok kötü.
Bence de
Tekneyi ben süreceğim ama.
ağaç.
Dur. Tekne yapacağım. E neden yapamıyorum?
Benim yapımı mı?
Şimdi.
Gel gidelim. Gel gel. Gel bin. Hadi.
Bir dakika bir şey yazacağım.
Ya ne yapıyorum? Hadi. Aha suyun içindeyim şu an ama bu bir şey olmuyor. <laughs> Hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Minecraft, arkadaşlar bir Minecraft filminin skinleri ücretsiz market. Ya ne yazdın? Ya zaten biliyorlardır.
Ben yok ondan. Ben bu yine öyle aldım.
Biliyorlardır zaten.
Belki
Abi zaten bir Minecraft filmi 100 yıllar önce getirildi sinemaya.
aynen yıllar önce daha 4-5 ay oldu.
Yani çok az önce.
Kanka bekle ben düştüm. Tamam tamam.
Ya bunu niye verdin? At. Gelir misin?
Ya. Ben bittim.
Ya şu ne? Şurada minik bir ada. Ada. Yok ada değilmiş.
Okyanus
Buraya mı gidelim yoksa şeye mi?
Ada mı? Orası ada mı?
Yok ada değil de çok büyük bir yer işte ya. Buraya mı gidelim? Ya ben mantar şeyi bulmak istiyorum. Orayı bulsak çok güzel. Buraya gitme.
Ne var burada?
Buraya gitmeyelim bence. Burası da kötü. Ya şu an çok nadir bir biyom var ya. Ama en nadir biyom değil. Böyle mantar şeyleri var ama hiç mob doğamıyor. Zararlı moblar doğamıyor.
Ya.
Ben onu istiyorum.
Ya.
Niye ayrıldım?
Ayrıldım.
Tam dur davet et. Oyun. Sen direktmen oyundan mı çıktın?
Evet.
Ya hayır. Gel dünyama. Tam. Arkamda mısın? Neredesin?
Merhaba.
Hayır. Neredesin? Heh. Yunus gel buraya. Aa, şuraya gidelim mi?
Nereye?
Beyaz ağaçlar var ya. İşte huş ağzı ağaç. Ben şu kum olan yere gidiyorum, tamam mı? Aa, çok güzel şurası. Oradan demir çıkabilir. Ben...
Oğlum eve karınca girmiş.
Efendim. Aleykümselam, müsaitim. Buyur.
Oğlum tekneyi al.
İkinciyi mi? Konuşurken nasıl dediniz?
Bence orada yaratıklar var.
Bir şey dediniz mi?
Envanteri koru açık mı?
Sen ne düşünüyorsun?
Hayır, hile yok. Dur dur. Beni bekle.
Açar.
Beni bekle.
Anlaşamadığınız bir şey oldu mu konuşurken?
Yani.
Ah Yunus ya.
Yani
Yunus geldi bana.
hı hı,
Tam geldim.
giderim. Bana bir şey düşerse giderim diyor. Anladım.
Attım. Aha meşe attım. Aa, ben onu niye attım?
Hı hı. Hı hı.
Ya aferin bana.
Ne kadar geçti? Yani görüşeli ne kadar geçti şu an?
Aa, o ne?
Yani sana yazar diye düşünüyorum ama bana da dönüş gelirse sana haber vereyim inşallah.
Bir şey değil.
Tamam. Tamam, görüşürüz inşallah, Allah'a emanet. Güle güle.
Oraya mı gideceğiz? Nereye gideceğiz? Ne? Ben karakterimi değiştireceğim. Hı. Ne yapacağım?
Video kaç dakika?
Bilmiyorum. İndirildi. Bu ne be? Aha, ben buraya gideyim.
Neden ki yaratık olmuş?
Ben bu olacağım. Ben niye buyum? Tamam.
Bence hayatta kalma oynamayın.
Ah. Hayatta kalmayı istemiyor musun? Hayatta kalmayı istemiyorsan.
Ya da buradayım.
Hı hı hı. At bunları. At. Bu ne be? Hı hı hı. Ya hayır, giymeyeceğim. Karakterim gözükmüyor. Ne yapalım? Bence artık video bitsin. Hı, değil mi? Çok uzun oldu. Neyse, yanıma gelir misin? Video bitecek. Görüşürüz arkadaşlar.
Bir
Hmm.